Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimizin mucizeleriyle ilgili hadisler diğer konularla ilgili hadisler kadar neden çok değildir? Esasen bu sorunun kaynağı şuna dayanıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı birçok konuyu içine almaktadır. Yani bir Müslümanın, bir insanın hayatında lazım olan her şey Peygamberimizin hayatında vardır. Bir de Peygamber Efendimizin gösterdiği mucizeler var. Peygamberimizin mucizeleri de bize aktarılmış ve bilgi olarak bize ulaşmış doğru kaynaklarla. Ancak bu mucizelerle ilgili rivayetlere baktığımızda bunların diğer imani ve İslami hükümlere göre daha az rivayet edildiğini görmekteyiz. Acaba neden mucizelerle ilgili rivayetler daha az rivayet edilmiş ve bunlar daha fazla diğerleri kadar rivayet edilmemiş? Soruya bu açıdan baktığımızda hayatın gereklerinden böyle olduğu anlaşılmaktadır. Ne demek? Bir defa mesela bir Müslümanın namaz kılmak gibi bir görevi herkesi ilgilendiriyor. Dolayısıyla herkesi ilgilendiren ve hayatın bütün yönlerinde bize lazım olan bir olayın aktarılması daha çok olacaktır. Daha çok sorulacak sahabe efendilerimize ve onlar daha çok bunu aktaracaklardır. Daha çok bu konu kendi aralarında konuşulacak ve daha çok insanı meşgul edecektir. Ve daha çok insan buna hayatı boyunca lazım olacaktır. Öyleyse hayatımızın bütün safhalarında bize lazım olan ve sürekli konuşulması ve bilinmesi gereken olaylar arada bir bilmekle yeterli olacak. Hatta biz bilmesek bile bazı Müslümanların bilmesinin yeterli olacağı bir olayla karıştırmamak gerekiyor. Bir Müslüman kendi lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmek zorundadır. Buna biz fıkıh diyoruz. Öyleyse fıkıhla ilgili hükümleri her Müslüman kendisi bilmek zorundadır. Bilecek ve o bilgisine göre dinini ve imanını yaşayacak ve aklını, kalbini, ruhunu tatmin edecektir. İman ve İslamiyetle, fıkıhla, hukukla ilgili hükümler ve şer'i esaslar her Müslümanı her zaman ilgilendirdiği için her zaman bunu bilmeye ve her zaman bunu yaşamaya muhtaçtır. İşte bu açıdan şeriatla, hukukla, fıkıhla ve imanla ilgili hükümler, esaslar Peygamber Efendimiz'den daha çok kişi tarafından ve daha sık rivayet edilmiş, daha çok anlatılmış. Ancak mucizelerle ilgili olaylar böyle mi?
Diyelim Peygamber Efendimizin gösterdiği bir mucizeyi bir Müslüman bilmese, bunun dini ve iman açıdan bir sıkıntısı olur mu? Olmaz. Öğrenmesi elbette güzeldir ama öğrenmese de bunun din açıdan bir sakıncası olmadığı gibi iman noktasından da bir eksiklik değildir. Zaten Peygamber Efendimizin bazı mucizelerini biliyor ve Peygamberimize zaten iman etmiş. İşte bundan dolayı mucizelerle ilgili bazı rivayetler daha az nakledilmiş ve daha az kişiden bize ulaşmış. Ama bu demek değildir ki o rivayetlere güvenilmez, haşa. Bir rivayetin az kişi tarafından bize ulaşması onun zayıf olduğu ve güvenilmediği anlamına gelmez. Az kişi tarafından da bize ulaşsa o rivayet sahihse ona güvenilir ve o Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği mucizenin varlığına delildir. Öyleyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerine herkes her zaman muhtaç değil ve bazı insanlar bilmesi yeterli. Şu halde Peygamberimizin mucizeleriyle ilgili rivayetleri bize az ulaşmış ama her insanın bilmekle mükellef olduğu ve yaşamak zorunda olduğu İslami ve imani hükümler ve bununla ilgili hadisler elbette daha çok gelmesi ve daha çok kişi tarafından rivayet edilmesi ve daha çok kişinin bilmesi tabiatının gereğidir ve fark bundan kaynaklanıyor.